Osmanlı Sarayı'nın yiğit erbabından Örümcek Asım Efendi, namı diğer Haşeretül Adem. Devşirme olarak saraya alınıp eğitimine başladığı sıralarda, akranlarıyla oynarken çeşitli mahlukatın mesken tuttuğu kurumuş bir kuyuya düştüğü bilinmektedir. Kuyuda örümcekler, börtü böcekler tarafından ısırılmış, hekimler yaşamasına ihtimal vermemiştir. Ancak vücudu iyiden iyiye kuvvetlenen Asım Efendi'nin ayrıca bileklerinden acayip acayip yapışkan ipekler çıkmaya başlamıştır. Bu duruma anlam veremeyen hekimler Şeyhülislam'a danışmış, o da bu durumu Cenabı Allah'ın bir mucizesi olarak yorumlamıştır. Sağlığına kavuştuktan sonra ok delmez, yara almaz, kıvrak vücudunu kullanarak kısa sürede üne kavuşan Örümcek Asım Efendi, orduya yazılıp Osmanlı'nın pek çok savaşına katılmıştır. Viyana kuşatması sırasında Kanuni Sultan Süleyman'a isabet etmek üzere olan ecnebi okunu bileğinden attığı ağ ile yakaladığı ve Kanuni'yi kurtardığı rivayet edilmektedir.